Ve bugün annem öldü.
Bugün mü?
Cenazesi kalkacak.
Ee,
Eserim onun için.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Üzüldük. Gerçekten üzüldük.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ajitasyon yapmak değil amacım. Gerçekten onun ruhuna gitmesini istiyorum.
Anlıyoruz, anlıyoruz.
Hı hı.
Anlıyoruz, tamam.
Gidecek. Gidecek.
Beğenerek okuduğu.
Annemin en çok sevdiği zaten Beethoven kitabı. Birazcık e, kendisi sürrealist şeylere inanan bir insandı.
En çok bunu mu okurdu?
Evet, ya bunu okurdu evet. Sıklıkla okurdu yani. Kayıt için geldim.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Merhabalar.
Evet. Vesikalık istenmişti, onları vereceğim.
Evet.
beş altı aylık bir süreçti. iki aydır tedavi görüyordu kendisi. Işın tedavisine sokmuştuk ama e, meme kanseriydi ve vücudunda metastaz durumu nedeniyle yenik düştü. E, ama yani ben kaybettik demek de istemiyorum. Işığa kavuştu demek daha doğru olacağını düşünüyorum. Kemanı zaten ilk gördüğümde demiştim ben keman çalmak istiyorum. Ya piyanoya da bir yatkınlığım vardı ama keman beni daha çok etkilemişti. Tabii ailem de bu konuda ciddi düşünürsen elimizden gelen her şeyi yaparız senin için dediler ve öyle başladı benim yolculuğum. Annem hastalığı süresince benim bu zaten sınav hazırlandığımı, böyle bir sınava gireceğimi biliyordu kendisi. Zaten çalışmalara gidemiyordum pandemi nedeniyle, e, bazı çalışmalara ara vermiştik. E, bana dedi ki o sınava mutlaka çalışacaksın ve gireceksin.
Ben de zaten elimden geleni yaptım. Vefat ettiği gün zaten e, onun için hazırlandım bizzat. Ve babamla da konuştuk. E, ben dedim sabahtan sınava gireceğim. Öğleden sonra annemi uğurlarız. Ona göre ayarladık saatleri. Yani onun sevdiği eserleri çaldım. Ee, o çok istiyordu. Yani benim bu alanda ilerlemem olsun ki gençlerin zaten Türkiye'nin bizzat sanat alanında gençleri herkese zaten arkadaşlarım olsun. Hatta birkaç arkadaşıma enstrüman almışlığı bile vardır. Mutlaka öğrenin, çalışın. Ya böyle bir ışık gibi bir kadındı. Benim annem çok güçlü bir kadın. Ee, kendisi basıncı aynı zamanda. Ee, hiçbir zaman yani hayati zorluklarla çok karşılaşmış bir insan. Her zaman ayakta kalmış. O benim zaten idolüm, başlıca idolüm. Ben de nasıl bir ayakta duruş sergilediğimi hiç bilmiyorum inanın. Yani annemi kaybettim, bir tarafım eksik, bir tarafım bir o kadar dolu. Ama onun ışığı ve onun enerjisini her zaman alıyorum. Güneşten alıyorum, doğadan alıyorum. Gidişi bir o kadar üzdü ama onun varlığını her zaman hissettiğim için onun varlığıyla girdim ben bu sınava. Girdiğim sınav çok yani değişikti. Yani annemi uğurlayacağız. Bir yandan arkadaşlarım sağ olsunlar Buse ve Sude hiç beni yalnız bırakmadılar. Onlara çok minnettarım. Ee, annem, annemin varlığını hissederek girdim. Sanki annem de oradaymış gibi. Yani duygulandım. Onun bir o kadar eksikliğini, bir o kadar varlığını hissederek girdim. Beni çok etkiledi yani o süreç. Zaten annemin en sevdiği eseri çalmıştım. Çok çalamadım. Mozart'ın Mi minör sonatını çalmıştım. Keman sonatını.
Annenize armağan ettiniz.
Evet. Yani e, onun zaten enerjisini dediğim gibi de hep güneşten alıyorum. Yani zaten uğurlayacağımız günde hep güneş açtı.
Annenize hayattayken verdiğiniz bir sözünüz var mıydı?
Evet vardı. Müzikte iyi olacağım. Sanatta iyi olacağım. Olabildiği kadar sanatı yayacağım. Her zaman zaten ölmeden evvel de bana yani yirmi bir yaşıma kadar e, hep güçlü ol. Hayat bu. İşte ben ölür giderim. Baban ölür gider. Yani senin sadece güçlü kalmanı istiyorum. Ee, ya onun vermiş olduğu bir bayrak var ve ben o bayrağı gururla taşıyorum şu an.